Merhaba sevgili gençler. Bu bölümde atom altı parçacıklarla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz, standart modeldeki parçacıkların bazıları kütleliyken bazıları kütlesizdir. Standart model bu durumu Higgs mekanizmasıyla açıklar. Tüm uzayın Higgs alanıyla dolu olduğu varsayılır. Fermiyonlar uzayda hareket ederken bu alanla etkileşerek kütle kazanırlar. Bu modele göre bir, iki, üç parçacıklarından hangileri Higgs alanı ile etkileşerek kütle kazanırlar? Higgs alanı ile etkileşen parçacıklar kütleli parçacıklardır. Foton kütlesizdir. Kütleli parçacık değildir. Elektron kütlelidir. Gluon kütleci parça, kütlesiz bir parçacıktır. Kütleli değildir. Buna göre fotonla gluonla Higgs parçacığı ya da Higgs alanı etkileşmeyecek. Yalnız elektronla etkileşecek. Çünkü elektron kütleli olduğundan dolayı doğru cevap B seçeneği olacak. Sıradaki sorumuz yine atom altı parçacıklarla ilgili. Standart model parçacık fiziğinde atom altı temel parçacıkları ve bunlara aracılık eden kuvvet bağdaştırıcı parçacıkları açıklar. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım birinci yargımıza. Kuarklar ve elektronlar atom altı temel parçacıklardır. Atom altı temel parçacıklara fermiyonlar denir ve fermiyonlar iki grupta incelenir. Kuarklar ve e, leptonlar diye söylenir. Elektronlar da lepton ailesine dahildir. Onun için kuarklar ve elektronlar atom altı temel parçacıklardır. Bir doğru. İki, kuvvet taşıyıcı parçacıklara biz genel adı bozonlardır. Beş çeşit bozondan bahsediyoruz. Higgs de bunlara dahildir. Üçüncüsü, hadronlar kuarkların bir araya gelmesiyle oluşur. İki kuark bir araya gelirse yine hadron ailesini oluşturur. Bir kuark bir de karşıt kuark bir araya gelirse o da hadron ailesinin bir parçasıdır diye söyleyebiliriz. Buna göre bir, iki, üç yargılarından üçü de doğru. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. Sıradaki sorumuz radyoaktivite ile ilgili. İki hidrojen atomu çekirdeğinin birleşerek helyum çekirdeğine dönüştüğü füzyon tepkimesi sonucunda enerji açığa çıktığı bilinmektedir. Bu tepkime füzyon tepkimesidir. Bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için bir, iki, üç şartlarından hangilerinin sağlanması gerekir? Füzyon ne demektir onu bilmemiz lazım. Hafif iki çekirdeğin birleşerek ağır bir çekirdeğe dönüşmesine füzyon denir. Bu tepkimeye bakalım. Döteryum dediğimiz hidrojenin bir izotopu olan döteryum ile trityum birleşerek helyum çekirdeğini, yani döteryum ve trityumdan daha kararlı olan helyum çekirdeğini oluşturmuş bu füzyon tepkimesinde. Şimdi öncüllerimize bakalım. Bir, helyum çekirdeğinin döteryum çekirdeğinden daha kararlı olması. Evet, kararsız ee, Çekirdek kararlı hale dönüşmüş. İkincisi helyum çekirdeğinin trityum çekirdeğinden daha kararlı olması. Evet, trityum çekirdeği helyuma göre daha kararsızdır. Helyum daha kararlıdır. Üçüncüsü e, döteryum çekirdeğinin trityum çekirdeğinden daha kararlı olması. Bunu kesin bilemeyiz. Bununla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Onun için bir ve iki doğru ama üç yanlış diye söyleyeceğiz. Doğru cevap D seçeneğidir. Sıradaki sorumuz radyoaktif bozunumla ilgili. Şekil bir, şekil iki ve şekil üçte sırasıyla X, Y ve Z çekirdeklerinin radyoaktif bozunumları verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Şekil bire bakalım. Birinci şeklimiz beta eksi bozunumu. Beta eksi bozunumunda e, bir nötron kendiliğinden protona dönüşür ve atom numarası, çekirdeğin atom numarası bir artarken çekirdekte elektron ve antinötrino oluşmuş olur. Öncülümüze bakalım. Bir de diyor ki X'te, birinci şeklimizde bir nötron kendiliğinden protona, elektron ve antinötrinoya dönüşmüştür. Evet, beta eksi bozunumu doğru. İkinciye gelelim. Şekil ikide Y'de çekirdeğin proton ve nötron sayısı iki azalırken kütle numarası dört azalmıştır. İkinci şekle bakıyoruz. Alfa bozunumu, bu e, tepkimenin adı alfa bozunumudur. Alfa parçacığında, alfa bozunumu sonucunda çekirdekten bir alfa e, parçacığı çıkar ve çekirdeğin proton ve nötron sayısı iki azalırken kütle numarası da dört azalmış olur. iki de doğru. Üçüncüye bakalım. Z çekirdeğinde yayınlanan ışıma en büyük frekansa sahiptir. Üçüncü şekle bakalım. Üçüncü şekilde gama ışıması yapılmış. Atom çekirdeğinin proton sayısı, nötron sayısı değişmez. Gama bozunumu ne zaman gerçekleşir? Radyoaktif bir çekirdek alfa ve beta bozunumu gerçekleştirdikten sonra kararlı hale gelmediyse gama bozunumu mutlaka gama bozunumu gerçekleştirir ve gama bozunumunun enerjisi alfa ve beta bozunumunun enerjisinden çok daha büyüktür. Z çekirdeğinde yayımlanan ışıma en büyük frekansa sahiptir. Enerji büyükse frekans da daha büyüktür. Evet, doğru diye söyleyebiliriz. bir, iki, üç, üçü de doğru. Doğru cevap E seçeneğidir.